Son dakika. Sosyal medya fenomeni Beren Arısoy kayıp, ülkenin en popüler sosyal medya fenomenlerinden Beren Arısoy'dan endişe verici bir şekilde haber alınamıyor. Arısoy'un eşi Doktor Tunç Arısoy, eşinin kaybolduğunu bildirmek için İncek Karakolu'na başvurdu. Beren Arısoy en son dün akşam İncek Hilton'da düzenlenen ödül töreninde görüldü. Yılın en etkili sosyal medya fenomeni seçilen Arısoy'un gece geç saatlere kadar kutlama mesajlarına cevap verdiği ancak sabah saatlerinden itibaren kendisinden haber alınamadığı öğrenildi. Polis ekipleri Beren Arısoy'un kaybolmasıyla ilgili soruşturma başlattı. Olayın ardındaki sır perdesini aralamak için geniş çaplı bir araştırma yürütülüyor. Sosyal medya fenomeninin kaybolmasının ardından yakın çevresi ve takipçileri çeşitli sosyal medya platformlarında Beren'i bulalım etiketiyle destek mesajları yayımlarken Arısoy'un kaybolduğu geceki etkinlikte herhangi bir olağandışı durumun gözlemlenmediği bildirildi. Arısoy'un kaybolmasının ardından başlatılan soruşturma halk arasında büyük bir merak uyandırırken polis yetkilileri konuya dair yeni gelişmeleri kamuoyuyla paylaşmaya devam ediyor. Ankara Emniyet Müdürlüğü Cinayet Büro Amiri Başkomiser Kemal'in konuyla ilgili düzenlediği basın toplantısına bağlanıyoruz.
Kamuoyunun yakından takip ettiği fenomen Beren Arısoy ve arkadaşı Müjgan Elmastaş'ın kaybolması olayıyla ilgili olarak Ankara Emniyet Müdürlüğü Cinayet Büro Amirliği olarak titiz bir soruşturma yürütmekteyiz. Her iki kayıp şahsın bulunması için tüm imkanlarımızı seferber etmiş bulunmaktayız. Olayın her aşamasında kamuoyunu şeffaf bir şekilde bilgilendirme kararlılığındayız. Şu anda soruşturmanın selameti açısından detaylı bilgi paylaşmamız mümkün değil. Ancak elimizdeki verileri titizlikle inceliyor ve olayla ilgili tüm ihtimalleri değerlendiriyoruz. Beren Hanım en son düzenlenen bir ödül töreninde görülmüştür. Gece saatlerinde sosyal medya hesaplarından yaptığı paylaşımlarla hayranlarıyla etkileşimde bulunmuştur. Ancak sabah saatlerinden itibaren kendisine ulaşılamamıştır. Beren Hanım'ın kaybolduğu gece Müjgan Hanım ile birlikte aynı aracı kullandıkları tespit edilmiştir. Bu aracın bulunması için çalışmalarımız devam etmektedir. Değerli basın mensuplarından ricamız, soruşturmanın sağlıklı bir şekilde yürütülebilmesi adına resmi açıklamalar dışında spekülasyonlardan kaçınmalarıdır. Yanlış bilgilerin yayılması soruşturmanın seyrini olumsuz etkileyebilir ve kayıp şahısların bulunmasını geciktirebilir. Kamuoyunun hassasiyetini anlıyor ve endişelerini paylaşıyoruz. En kısa sürede somut gelişmeler olduğunda kamuoyunu bilgilendireceğimizden emin olabilirsiniz. Kamuoyuna saygıyla duyurulur.
Evet, emniyet yetkililerinin açıklamalarını dinledik. Ünlü fenomen Beren Arısoy son sosyal medya paylaşımında hayranlarına seslenerek şeytan tüyünden bahsetti. Beren, elde ettiği başarıyı kutladığı paylaşımında şeytan tüyünün hedeflere ulaşmak için gereken hırs ve kararlılığı temsil ettiğini ima etti. Beren'in bu dikkat çekici paylaşımı kaybolmadan önceki son mesajı olması nedeniyle de ayrıca önem taşıyor. Şimdi de yönetmenimizden rica edelim, o paylaşımı ekrana verelim.
Herkese merhaba. Beni özlediniz mi? Bugün sizinle çok özel bir geceyi paylaşmak için buradayım. Biliyorsunuz, biraz sonra prestijli bir ödül törenine katılacağım ve bu mutluluğumu sizinle paylaşmak istedim. Bu başarıyı elde etmemde en büyük pay sizin sevgili takipçilerim. Sizin sevginiz, desteğiniz olmasa bunların hiçbiri mümkün olmazdı. Aklıma hayranlarımın benim için söylediği bir söz geldi. Beren Hanım, sizde şeytan tüyü var derler. Belki de haklılar. Başarıya ulaşmak için bazen şeytan tüyüne ihtiyaç duyabiliyorsunuz. Hedeflerinize ulaşmak için sınırları zorlamanız, risk almanız, kuralları biraz esnetmeniz gerekebiliyor. Bu gece şeytan tüyümün bana getirdiği başarıyı ve sizin sevginizi kutluyorum. Hepinize teşekkür ederim.
Yeni gelişmeleri sizlerle paylaşacağız. Şimdilik hoşça kalın.